Evet, işe gitmeden önce size aldıklarımı göstermek istiyorum Türkiye'den. Çünkü bayağı bir şeyler aldım. Yani bu kadar çok şey alacağımı düşünmüyordum. Şimdi hızlıca başlıyorum çünkü işe gideceğim, yetişmem <laughs> lazım. İlk önce şunlarla başlayayım. Bunları uzun zamandır aşırı çok istiyordum. Yani yıllardır çok istiyordum bunları. Ve nihayet aldık. Hatta videoda gösteriyorum aldığımız zaman. Şeyden aldık. Eminönü'nün pazarının orada mı deniliyor, ne deniliyor orayı bilmiyorum. Ve değişik renkler aldık. Şöyle göstereyim. Bunlar çerezlik olsun, kahvaltı için olsun çok güzel oluyor. Bunu abi hediye verdi, siyah olanı. Bunu hediye verdi bize. Normalde buna 170 TL mi ne tutacakmış? Bize yanlışlıkla 150 dedi. <laughs> Bize 150 ödedik. Aslında 170 verecektik sonra, hani ekmek parası sonuçta, ama üstümüzde bozuk yoktu. Şöyle sarısı. Çok güzeller ya. Aşırı beğeniyorum. Şöyle turuncu. Ya bunlardan çok uzun zamandır istiyordum. Aşırı güzeller yani. Fiyatı da makul geldi. Biz de alalım dedik. Daha sonra gelelim o zaman Zara'ya. Zara'dan da bir şeyler aldım. İsveç'te sanırım Oud satılmıyor Zara'da. Çünkü Oud böyle ağır bir koku. Oud'u bilmiyorsanız Arapların kullandığı parfümler. Böyle çok ağır bir kokuları var. Herkes <laughs> kullanamıyor öyle şeyler. İsveçlerin de hiç tarzı değil bu tarz parfümler. O yüzden sanırım buradaki Zara bunu getirmiyor. Yani ben hiç görmedim. Belki vardır yoktur bilmiyorum ama Zara'nın böyle yeni bir serisi çıkmış.
Şöyle farklı çeşitler vardı. Oud olanı kokladım. Bir güzel kokuyor arkadaşlar. Yani kullanmaya kıyamazsınız. Eğer bir yerde görürseniz kesinlikle koklayın. İçi de çok hoşuma gitti bakın. Şöyle açıyorsunuz. Böyle bir tane kart var. Çok güzel. Parfümün kendisi. Aşırı güzel bir koku. Vallahi. Yani inanılmaz. Bakayım. Of vallahi aşırı güzel kokuyor. Ben normalde hiç oud yani ağır parfümler kullanmam. Genellikle şey kullanırım. Böyle çiçek tarzı, vanilya tarzı. O şekilde hani ben parfüm kullanırım. Ama bunu kasada bir kokladım. Aşırı hoşuma gitti ve almak istedim. Almasaydım çok pişman olurdum. 379 TL aldım. Yani 380 diyebiliriz. Daha sonra Zara'nın hani bu meşhur pantolonları var ya. Ben bunu İsveç'te görmedim. Yani zaten yeni olduğunu biliyorum ama hani İsveç'te görmedim ben bunu. Şöyle bir tane çiçekli gördüm. Bu şekilde. Burada işte fermuar var. Çok gözükmüyor. Böyle bir tane pantolon aldım. Bunun kalitesi biraz daha yumuşak diğerlerine göre. Bende 5 tane rengi mi ne var? Türkiye'deki fiyatı 419,95 TL. Aşırı ucuz. İsveç'e göre diyorum bunu. Yanlış anlaşılmasın. İsveç'te bu nasıl anlatsam 550 TL olarak falan geçiyor sanırım. Hani eğer öyle dövizle şey yapacaksam. Bu yani burayla oran arasında 120 kron falan fark vardı. Yani orası daha ucuzmuş. Bilseydim bu pantolonlarımı <laughs> oradan alırdım. Böyle. Altına üstüne sadece bir beyaz tişörtle mükemmel olacak yazın. Aşırı güzeldi. Bunun kalıbı biraz daha dardı ama yine de hani güzeldi yani. Zara'dan bunları aldım. Gelelim Gratis'e. Gratis'te aşırı bir indirim vardı. %50 indirim falan vardı. Eğer giderseniz gidin çünkü hala vardır muhtemelen. Şey aldım. Bu ay, siyah nokta bantları aldım. Bunlar İsveç'te pahalı. Bakayım kaçaymış. Siyah. Yani birisini 11.75'e almışım. Diğerini tam olarak göremedim. Ama bayağı indirim oldu. Mesela her şey 378 TL demişiz. İndirimsiz hali 600 küsür TL'ydi. Yani bayağı uygun bir fiyat aldık. Siyah nokta bantları. Sonra %50 indirimde olduğunu görünce bir de makyaj temizleme mendilleri aldım.
Sonra kullandığım bu Nivea aşırı büyük bir Nivea ve çok ucuzdu yani. Bakayım, onu burada görmüştüm. Nivea 43 TL almışım. Yani 80-90 TL'ydi normalde eğer öyle düşünecek olursak. Işık çok kötü ya. Niye öyle parlıyor? Daha sonra uzun zamandır gül suyu istiyordum. Bunu da gördüm. Gül suyu olarak bunu da almak istedim. Yani orijinal gül suyu değil ama hani bir gül suyulu bir şey istedim işte. <laughs> Onları aldım. Yani ihtiyaç şeyler aldım. Hazır ucuzdu. Alayım dedim. Daha sonra gelelim LC Waikiki'ye. Oradan şöyle bir şey aldım. Çok hoşuma gitti bunun rengi. Altı kısa ama yüksek bel pantolonlarım var ve yüksek bel eteklerim var. O yüzden hani onlarla kombinleyebilirim diye düşündüm. Arkası böyle lastikli. Çok hoşuma gitti bunun rengi böyle. Çok beğendim. Sonra ben buradan gitmeden LC Waikiki'nin sayfasına bakmıştım ceketlere falan. İki tane ceket istiyorum. Birisi mavi olandı. Diğeri de Antep fıstığı yeşil olandı. Antep fıstığı yeşil olanı bulamadım. Mavisini buldum ama çok mutluyum. Aşırı güzel değil mi ya? Ya orada denedim. Aşırı güzel durdu üstümde. Bayağı uzun ve kısa ceket sevmem. Uzun olanı aldım. Bu da 399 TL, yani 400 TL'ydi. Sonra böyle bir tane düz bir body aldım. Bunu çok beğendim çünkü birçok rengi olsaydı kesinlikle alırdım. Hani böyle gün normal pantolonun altına güzel oluyor. Kolu da böyle bu şekilde. Bir de bunu aldım. Çok hoşuma gitti. Bayağı ince böyle. Daha sonra gelelim star parçaya. LC Waikiki'de şu an var ama birçok yerde tükendi. Gösteriyorum. Rengini gördünüz. Böyle bir tane yelek aldım. Acayip güzel. Çok beğendim yani. Bayağı herkes bana bakacak dışarıda. Bu yeleğe bayıldım ya. Aşırı güzel. Şöyle. Çok beğendim. Bunu çok tuhafıma gitti. Tam böyle personel beden sormaya gidiyordum. Hani 42 var mı diye. Sonra bir baktım sadece 40'a kadar yapılıyormuş. İlk defa 40'a kadar yapılan bir şey görüyorum. Yani 40 da oldu ama 42'sini tercih ederdim. Fiyatı da bunu havalimanında aldığım için euro olarak geçiyor. Yani bilmiyorum dışarıya göre daha mı pahalı daha mı ucuz. 36,95 euroya aldım. Dışarıda görebilseydim muhtemelen daha ucuza gelecekti. Çünkü TL ile alacaktım. Ama euro ile alınca pahalıya kaçmış oluyor. Daha sonra çok güzel bir ayakkabı aldım havalimanından yine.
Bu ayakkabıya bayıldım. Bunlar aşırı rahat oluyor. Çok yani çorap gibi yani çok rahatlar. 40 beden vardı. Bir tane vardı sadece. Hemen denedim ve çok hoşuma gitti. Hemen aldım. Fiyatını bir de siyah vardı. Bunun fiyatı kaçtı ya? Şey yapamadım. Ha, burada şey var. Ha, ayakkabı da 17,95 euroymuş. Yani ucuzdu yani. İsveç krona göre de ucuzdu. Baya güzel ya. Çok havalı. Aşırı beğendim. Bir de kalıbı dar sanırım 40 olduğuna göre. Ben çünkü 39 giyiyorum normalde. Yani çok hoşuma gitti bu da. Ondan sonra LCWAİKİKİ bitti. Havalimanından Versace parfüm aldım. Bu da 29 euroydu. Böyle indirim bölümü oluyor. Bunun küçüğü 19 euroydu. Büyüğü olan da 29 euroydu. Yani bayağı ucuz oluyor ve çok güzel kokuyor. Genelde hep aynı parfümleri alıyorum. Dedim biraz farklı bir şey alayım. Son parçaya. Işıktan dolayı kusura bakmayın. Bugün ışık bir değişik. İstanbul'da değil, tüm Türkiye'de tek bir tane kaldı. Çünkü bu mağaza zincir bir mağaza değil. Hani Galata'nın olduğu yerde bir mağaza. Galata Kulesi'nin orada. Bir tane random mağaza gördüm. Ben Galata Kulesi'ni çekiyordum. Sonra gözüm vitrine çarptı. Çok hoşuma gitti. Gösteriyorum. Ay. Frida Kahlo'lu gömlek buldum arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir tane gömlek buldum. Çok hoşuma gitti ya. Fiyatı 279 TL. Ha, bu arada mağazanın adı Ciklet. Şöyle şey yapayım. Şurada ismi var en üstte olan. Ve baya ince bir gömlek. Hani şeffaf. Yani hafif bir gömlek. Yani yazın çok güzel gider. Bayağı beğendim yani. Bir large vardı. Bir de ağzıma bir şey girdi. Bir large vardı. Bir de small vardı. Ben de large'ını aldım. X large isterdim. Çünkü gömlekler genelde bol giymeyi seviyorum. Bu da böyle bir şeydi. Aşırı hoşuma gitti. Çok güzel yani. Bu mağaza sadece bir tane var. O da sanırım oradaymış. Çünkü oradaki görevli bize Türkiye'de tek onların <laughs> olduğunu söyledi. Yani koca Türkiye'de tek kalan bir şey almış oldum. Bir de bayağı tükenmiş yani. Çünkü kadın çok meşhur Meksika'da vesaire. Turistler Frida Kahlo'yu çok sevdiği için almışlar. Evet, alışverişim bu şekildeydi.
Yani peynir falan da aldık ama onları <laughs> herhalde göstermeye gerek yok. Yani böyleydi. Çok hoşuma gitti bu aldıklarım. Yani bayıldım. Özellikle şu tabaklara çok bayıldım. Çok istiyordum bunları zaten. Şimdi işe doğru gitmem lazım arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bu video böyle uzun çektiğim için muhtemelen vlogu çok uzun tutmam bugün yani. O zaman görüşürüz. Özledik mi günlük vlogları? Küpelerime kavuştum ya. Ben bu küpelerimi <laughs> burada unuttum. 4 gün küpesiz gezdim. Sahura omlet yaptım. Erkenden yattım. Yani erken dedim 2 çeyrek geçe falandı. Sahurun son dakikalarını bekleyemedim çünkü. Aşırı yorgundum yani. Bir de falan yapacaktım aslında ama bir de çok erken olurdu. O yüzden 2'ye doğru falan yaptım sahuru. Bayağı sahur ve iftar saatleri değişmiş ya bu 4 günde. İftar bugün 20.16 mı ne? Sahur da 3.47 idi. Bayağı yani değişmiş sonlara doğru. Ama Ramazan'ın yarısının çoğu bitti yani. Vallahi tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Ben bugün normalde izinliydim ya. Ama işte tatildeyken patronum sordu çalışmak ister misin salı günü diye. Ben de olur dedim maalesef. Niye olur dediysem hep pişman oluyorum böyle tatil sonrası iş alınca. Hava da güzel. Ay cumartesi günü konser var. Vallahi iple çekiyorum.
Video attı Esra. Like atalım mı?
Evet, like atalım.
Ben Ömer'in diyorum. Ben Esra'nın videolarını izledim bugün.
Ha, İstanbul'daki.
Çok güzel.
Orada pek izleyememiştik.
Evet, kaçırdıklarımı izledim. Hemen yetişeyim diye.